Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz açılar. Bu dersimizde açıları öğreneceğiz, açıları isimlendireceğiz, açıları çizeceğiz, verilmiş olan açıların kaç derece olduğunu bulacağız ve en sonunda ise bir tane soruyla dersimizi tamamlayacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. İlk olarak biraz geçen seneye gidelim. Üçüncü sınıfta öğrendiğimiz doğru, doğru parçası ve ışını hatırlayalım. Doğru, başlangıç ve bitiş noktası belli olmayan, her iki ucundan da sonsuza kadar uzayan çizgilere denir. Bakın, her iki ucundan da sonsuza kadar uzadığını nereden anlıyorum? Şu ok işaretleri bize bu çizgiyi tutup uzatabildiğimi gösteriyor. Neler doğruya örnek olarak verilebilirdi? Örneğin bir yol, başlangıç noktası belli değil ve bitiş noktası belli değildir yolların. Peki gelelim doğru parçasına. Adı üstünde bakın ne diyor? Parçası. O zaman bu bir parça olacak. Yani başlangıç ve bitiş noktası belli olan, her iki ucundan da uzatılamayan çizgiye denir. Baktığım zaman ok işareti yok değil mi? Yani uzatamıyorum. Başlangıç belli ve bitişi belli. Peki doğru parçasına örnek olarak neleri verebilirim? Cetvel verebilirim, oklavayı verebilirim. Ve aslında açılarla ilgili olan kavramımız ışın. Işın başlangıç noktası belli, bitiş noktası belli olmayan ve bitiş noktası belli olmayan bu ucundan sonsuza kadar uzatılabilen çizgilere denir. Baktığım zaman başlangıç noktası belli. Yani burası değil mi? Ancak diğer ucu sonsuza kadar uzayabiliyor. Başlangıç belli, bitiş belli değil. Diğer ışınımıza baktığımız zaman da yine başlangıcı belli, bitişi belli değil. Başlangıç belli, bitişi belli değil. Şimdi ise ışınları isimlendirelim. E tabii ki de ışınların da ismi var. Biz kareleri isimlendirdik değil mi? Dikdörtgeni, üçgeni hepsini artık isimlendirmeyi biliyoruz. Şimdi ise ışınları isimlendireceğiz. Aslında birbirine çok benziyor. A, B ışını diyeceğim. Ancak şuna dikkat edeceğim. B A ışını demiyorum. Başlangıç noktası A noktası değil mi? O zaman A dedim. B'ye doğru ilerliyor. B'ye doğru sonsuza kadar uzatabiliyorum. B dedim. A, B ışını diyebilirim ve ben bunu sembolle göstermek istersem A B'yi yazdıktan sonra A'nın başlangıcı belli olduğu için şu işareti koyarım. B'nin yanına koymam çünkü B tarafı sonsuza kadar ilerliyor. Açık bıraktım.
Peki B A diyebilir miyim? Hayır diyemem. Tam tersini yapamıyorum. Başlangıç noktasını en başa yazmak zorundayım. Peki diğer ışınımıza bakalım. Y'den başladı. Başlangıç noktası Y noktası. O zaman ilk olarak Y dedim. Daha sonra Z. Başlangıç noktamı kapattım. Başlangıç belli, sonu belli değil. Ve asıl konumuz olan açıya geldik. Başlangıç noktaları aynı. İki ışının birleşmesiyle arada oluşan açıklığa açı adını veriyoruz. Şimdi burada benim iki tane ışınım var değil mi? R P ışını ve R T ışını. Baktığımız zaman başlangıç noktaları aynı. İkisi de R noktası. O zaman ben bu iki ışını birleştirebilirim. Hadi o zaman birleştirelim. İlk olarak R P ışınını şuraya çiziyorum. Şurası ne? R, P. Bunun ucuna R T ışınını ekleyeceğim. Ekleyelim. Yine başlangıç noktamız nedir? R'ydi. O zaman T olması için şöyle uzattım. Şuraya da T yaptım. Baktığımda R P ışını, R T ışını. Ancak biz açının tanımında ne demiştik? Arada kalan açıklık. Hemen arada kalan açıklığı gösterelim. İşte şurası. Şurası benim açım. Açıyı oluşturduk. Tabii ki açıları da isimlendireceğiz. Açılar eksik kalır mı? Kalmaz. Ancak ilk olarak şu açıyı bir inceleyelim. Oklarla gösterilen yerlerin isimlerini yazalım. Gördüğünüz gibi iki tane ışın birleşmiş. Bir tanesi şu noktaya doğru gitti. Diğeri ise şuraya doğru. İki ışının arasında kalan açıklığa ben ne ad veriyordum? Açı tabii ki de. Peki şuraya ne ad vereceğim? Burası benim açımın köşesi. Şurası köşe. Peki iki tane kolu var. Ben bu iki tane kola ne ad vereceğim? Kenar adını vereceğim. Burası da bir kenar. Burası da açının diğer kenarı olmuş oldu. Şimdi ise şu verilen açıyı isimlendirebiliriz. İlk olarak kenarlarını yazalım. İki tane kenarı var değil mi? Başlangıç noktasından başlamaya dikkat ediyoruz. R P kenarı. Hemen şöyle başlangıç noktam R'den başladı. P'ye gitti. Buraya koymuyorum. R T kenarı. R T kenarı olmuş oldu. Peki köşesine bakalım. Köşesi ise R köşesi değil mi? Hemen yazalım. R Köşesi. Peki bu açının adı. Açıyı isimlendirelim. Çok kolay açıyı isimlendirmesi. Aynı üçgeni isimlendirmeye benziyor aslında. Ancak şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada görmüş olduğumuz R ortada olmak zorunda. Sağa sola alamıyorum. O zaman isimlendirelim. P'den başlayalım. P, R, T. P, R, T açısı. Ben bunun açı olduğunu göstermek için üstüne şöyle bir işaret koyabilirim. P R T açısı, tam tersten yapalım. T R P açısı, T R P açısı. Sadece R açısı desem de yine doğru oluyor. Sadece ortadaki R'yi söyleyebilirim. R açısı desem de ben bu açının ismini söylemiş olurum. Sonuçta açı neresiydi? Şurasıydı değil mi? Şurayı isimlendirdim ben aslında. Peki şöyle diyebilir miyim? T P R açısı. Bakalım T P R açısı. Hayır. Böyle bir isimlendirme yapamam. Çünkü ne demiştik? R noktası her zaman için ortada olmak zorunda ya da tek başına kullanılmak zorunda. Gelelim açıları ölçmeye. Açıları ölçerken standart olmayan ölçülerle ölçmeyi öğreneceğiz ve aynı zamanda standart olan ölçme aracıyla ölçmeyi öğreneceğiz. Standart olmayan ne demek? Kişiden kişiye değişen ölçme araçlarıyla ölçüm yapmak demektir. Şunu hatırlayın, hani uzunlukları ölçerken karışla ölçmek vardı, adımla ölçmek vardı, kulaçla ölçmek vardı. Bunlar kişiden kişiye değişiyordu değil mi? Aynı onunki gibi. Standart değil, değişebiliyor bu açıların ölçüleri. Peki nasıl ölçeceğiz? Ölçmeyi yapmak için benim şöyle kullandığım bir aparat var. Bunu kağıttan çıkardım ve kestim aslında. Siz de kendiniz oluşturabilirsiniz. Ben şu başlangıç noktasını yine aynı şekilde başlangıç noktasının üstüne koydum. Şuraya koydum. Ve çizgiyi çizginin üstüne denk getirdim. Bakalım şu arada kalan açı kaç birime denk gelmiş oldu? Sayalım bakın. bir, iki, azıcık da buradan almış oldu. iki. Ancak şunu buradan çıkarırsam ve şunu getirirsem bunun aralıkları biraz daha fazla değil mi? O yüzden büyük ihtimal daha az birime denk gelecek. Hemen şöyle yapalım. Yine başlangıç noktasını köşesine denk getirdim ve çizgimi hizaladım. Baktığım zaman bir, ancak şuradan ne olmuş oldu? Buçuk. Bir buçuğa denk gelmiş oldu. Yani ölçüm değişti. Peki diğer bir açımızı ölçelim. Hemen şu ilk kullandığımı elime aldım.
Başlangıcıma koydum orta noktasını ve ayarını yaptım. Şöyle yaptım. Bakın hizası eşit. Şimdi ise ölçümümü yapayım. bir, şurası ne olmuş oldu? Buçuk. Bir buçuk birim geldi. Ancak şuna baktığım zaman bunun genişliği daha fazlaydı. Şöyle koyduğumda gördüğünüz gibi tam bir birime denk gelmiş oldu. Evet, bizim asıl öğrenmemiz gereken, ölçmeyi düzgün bir şekilde yapmamız gereken standart ölçme araçları. Nedir bu? Tabii ki de bir açı ölçerim var elimde. Açı ölçer ile verilen açıları doğru bir şekilde ölçebilirim. Ve kim ölçerse ölçsün sonuç her zaman için aynı çıkacaktır. Peki ölçmeyi nasıl yapıyorum? Açı ölçerimin üstüne baktığım zaman derecelerin olduğunu görüyoruz. Derecelerimize bakalım hemen. Şu anda kameradan net bir şekilde görülüp görülmediğine emin değilim. Ancak size şöyle anlatabilirim. Şuradan başlayıp üst tarafta sıfırdan başlıyor ve yüz seksene kadar ilerleyen var üst kısmında. Ancak alt kısmında bu taraftan sıfırdan başlayıp tam tersi yönünde yüz seksen dereceye kadar ilerleyen sayılarımız bulunuyor. Ne için her iki tarafta sıfırdan başlıyor? Açımın kolu ne taraftaysa ben sıfır başlangıç noktasını ona göre ayarlayacağım. Açımın kolu bu taraftaysa sıfırdan buradan başlayacağım. Açımın kolu bu taraftaysa ben sıfırdan buradan başlamış olacağım. Yani her iki kol içinde ayarlanabilir. Peki köşesini nereye ayarlayacağım? Tam orta noktasına. Tam orta noktasına köşemi koyacağım. Şimdi ölçüm yapmaya başlayalım. Tam orta noktasını köşenin üstüne getiriyorum. Şöyle koydum ve hizaladım. Şimdi ise ölçümümü yapıyorum. sıfır şurası değil mi? Bakın başlangıç noktam burası. sıfır şuradan başlıyorum. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli. Şu anda şurası elliyi gösteriyor. O zaman iki kenarın arasında kalan açıklık, yani benim açım elli derece olmuş oldu. sıfır, elli. elli derece hemen arasına yazalım. elli derece. Devam edelim. İkinci açıma bakıyorum. Yine şu ortadaki kısmı koydum ve tam sıfıra gelecek şekilde ayarladım. Bir kol her zaman için sıfırı göstermek zorunda. Sıfıra gelecek şekilde ayarladım. Şimdi sıfırdan diğer kenara doğru sayalım. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi. Tam yüz yirminin üzerinde. O zaman diyorum ki benim açım yüz yirmi derece.
Devam edelim. Fark ettiyseniz bu sefer bir kenar tam tersi şekline bakıyor. Yine köşeye orta noktasını yerleştirdim ve bir kolun mutlaka sıfırın üstüne denk gelmesine dikkat ettim. Şu anda şuradaki kolum sıfırın üzerinde. Ne demiştim? Sıfırdan başlayıp sayacağız diğer kola doğru. Eğer şuradan başlarsanız zaten ilerleyemezsiniz. Bir kol sıfırın üstünde değil ki. Sıfırdan saymamız lazım. Bakın şuradan sıfır. Şimdi sıfırdan saymaya başlayalım. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. O zaman benim açım doksan derece oldu. doksan derece yazalım. Ve son açımıza bakalım. Gayet küçük bir açı. Hemen yine şöyle başlangıç noktamı koydum ve sıfıra ayarladım. Sıfırı ayarladıktan sonra saymaya başlıyorum. sıfır, on, yirmi. İki kenar arasında kalan açıklık, yani benim açım yirmi derece olmuş oldu. yirmi derece. Şimdi ise istenen açıları çizelim. yüz elli dereceyi çizmemizi istedi. Aslında yapacağım şey aynı. Hemen şöyle koydum. İlk olarak köşemi çiziyorum. Köşem neresi? Şu ortası. Şöyle hemen köşemin olduğu noktayı belirttim. Dedim ki burası benim köşem. Burada birleşecek bu ışınlar. Peki sıfır noktasını belirtelim. Kolunun bu tarafa doğru olmasını istiyorum. O zaman sıfırı buradan seçtim. Şuraya da bir işaret koydum. Kaça kadar gideceğim? yüz elliye kadar. O zaman sayalım. Sıfırdan başladım. İşaretimi koymuştum. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli. İşte yüz elli burası. Şimdi kaldırıyorum. Fark ettiyseniz üç tane nokta çıktı. Burası benim köşe kısmımda. Şimdi birleştirelim. Şöyle hemen buradan şuraya doğru çizelim. Evet, bir tane kenarım bu tarafa doğru. Diğeri ise şu şekilde. Şunu da çizelim. Ve işaretlerimizi koyalım. Aradaki açımız yüz elli derece. elli beş dereceyi çizmemizi istedi. Çizelim. Yine açı ölçerimi koydum. İlk işim ne yapmak? Köşe, birleşme noktası belirledim. Bu sefer kolumun bu tarafta olmasını istiyorum. Bu tarafa doğru çizeceğim. O zaman sıfırı şuradan alacağım. Bakın şurada sıfır var çünkü. Sıfırı çizdim. Sayalım. Kaça kadar? elli beşe kadar. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli ve altmışın arasına ne koydum? elli beş olması için tam orta noktasına koydum. Zaten elli beşin hizası da şöyle görebiliyorsunuz, bilmiyorum. Şu noktada koymuş oldum. Kaldırdım. Gelelim birleştirmeye. Köşemiz belliydi. Bu köşeden ilk olarak hop şöyle çizdim. Sıfıra doğru. Şimdi ise elli beşe doğru çizelim.
Şöyle yerleştirdim. Hop, elli beşe doğru da çizdim. Oklarımızı koyalım ve aradaki açıyı yazalım. elli beş derece. Ve gelelim açı çeşitlerine. Açı çeşitlerimiz dört tane. Dik açı, geniş açı, dar açı, doğru açı. Dik açıyı bilmeniz önemli. İlk olarak dik açının doksan derece olduğunu aklınıza bir yazın. Dik açı doksan derecedir. Bakın seksen dokuz değil, doksan beş değil, doksan üç değil, doksan derece. Tam doksan derece olan açılara ben dik açı diyorum. Bir eksiği ya da bir fazlasını kesinlikle kabul etmiyorum. Tam doksan derece olacak dik açı olması için gördüğümüz şu açı dik açı. Şunu şu şekilde koyup doksan derece olduğunu görebilirim. Bakın şöyle koydum. Gördüğünüz gibi tam doksanın üzerinde sıfırdan başlayıp kaça kadar gitti? doksana kadar gitti. İşte bu arası doksan derece. Aslında şunu aklınıza yazabilirsiniz. Şöyle L şeklini oluşturabiliyorsan ya da bu L şekli ters olabilir, düz olabilir, diğer tarafa doğru olabilir. Yani bir L görüyorsan bu şu anlama geliyor. Aradaki açı doksan derece. Nedir bu? İki tane kenarın birbirine dik olarak kesişmesi. Biri buradan gelecek, diğeri buradan gelecek. Tam dik olarak kesişecek, doksan derecedir. Gelelim geniş açıya. doksan dereceyi aklınıza kazımanızı söylemiştim. Çünkü geniş ve darda bundan faydalanacağız. Ölçüsü doksan dereceden büyük olan açılara ben geniş açı adını veriyorum. doksandan bir büyük olsa bile geniş açıdır. Mesela doksan bir derece derim ki geniş açı. doksan sekiz derece geniş açı, yüz on derece, yüz elli, yüz yetmiş, bunların hepsi geniş açıdır. Geniş açı olması için doksan dereceden büyük olması gerekiyor. Verilen açımıza bakalım. Hemen şöyle köşeye yerleştirdim. Bir kolumu sıfıra ayarladım. Gittiğim zaman bakıyorum doksan şurasıydı. Eğer doksan olsaydı şuradan olacaktı. doksan, yüz, yüz beş. Şurada görmüş olduğumuz açı yüz beş derece. Bakın şöyle olsaydı doksan olacaktı. doksandan ne kadar büyük? Şuradaki açı kadar büyük. Yani on beş derece şurasıymış. doksan, on beş eklenmiş, yüz beş derece olmuş. Bu bir geniş açıdır. Peki dar açı nedir? Ölçüsü doksan dereceden küçük olan açılardır dar açılar. doksandan bir küçük olsun seksen dokuz. Yine ne derim? Dar açıdır derim. seksen olur, yetmiş olur, elli olur, on beş olur, yirmi beş olur. Bunların hepsi dar açıdır. doksandan küçük olacak. Peki şunun da göstermeyeceğim bu sefer. Şöyle kenarı koydum. Düşüneyim. Dik açı olsaydı nasıl olurdu? Dik açı olsaydı şöyle gelmiş.
Şöyle gidecekti değil mi? Böyle olsaydı dik açı olacaktı. Ancak dik açıdan daha küçük. Şu yan tarafa doğru eğrilmiş. Yani aradaki genişliğim küçülmüş. O zaman burası bir dar açıdır. Gelelim doğru açıya. Ölçüsü yüz seksen derece olan açılardır. Yani dümdüz bir şekilde gelecek. İki tane kenarım birbirine düz olarak gelmiş olacak. Biri sağa, biri tam olarak sola bakacak. Şöyle de bakalım. Şöyle koyduğumuz zaman bakın. Biri sıfırı gösteriyor. Diğeri bu taraftaki sıfırı, yani yüz sekseni gösteriyor. Sıfırdan başladığımızda şöyle gidersek yüz seksen dereceye kadar ilerlemiş oluyoruz. Evet, aşağıdaki açıların çeşitlerini yazmamızı istedi. Yazalım, ölçerek yazalım. Aslında ölçmeden de görebilenleriniz vardır eminim ki. Ancak ölçüm yapalım. Böylece açı ölçerimizi de kullanmış oluruz. Hemen şöyle köşe noktasına yerleştirdim. sıfır burada. Sıfırdan başladım. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Bakın doksan, doksanı geçiyorum. yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz. Gördüğüm bu açı yüz otuz derecedir. Hemen şöyle diyeyim. yüz otuz derece. doksan dereceden büyük. O zaman bu görmüş olduğumuz açı geniş açıdır. Diğer açımıza bakalım. Diğer açımızı aslında gördüğümüz gibi tanımamız lazım, değil mi? Şöyle dönmüş tamamen, kollarını iki yana açmış. Hiç ölçmüyorum. Bu bir doğru açıdır. Gelelim diğer açımıza. Alalım açı ölçerimizi şöyle yerleştirelim. Bakın bu sefer birazcık daha yamuk tuttum değil mi? Çünkü açım yamuk şekilde verilmiş. Şöyle sıfıra eşitledim. Bakın sıfır burada. Sıfıra eşitledim. Başlayalım bakalım saymaya. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş beş. Şurası yetmiş beş derece. Yani doksandan küçük. doksandan küçükse bu dar açıdır. Ve son açımızı inceleyelim. Aldım yine elime. Şöyle hemen bakın yine yamuk tutuyorum fark ettiyseniz. Şöyle başlangıç noktası sıfıra eşitledim. Başlangıç burası. Sıfırda şurası yamuk şekilde işaretlemiş oldum. Şimdi saymaya başlayalım. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Bakın doksanmış gibi gözüküyor ancak doksanı küçücük de olsa geçmiş. Küçücük geçti. Fark eder mi? Hayır. Ben buna dik açı diyebilir miyim? Hayır. doksanı azıcık olarak geçse bile bu artık bir geniş açıdır. O yüzden buraya ne yazıyorum? Geniş açı yazıyorum.
Ve son olarak bir problemimizi, bir sorumuzu çözelim ve dersimizi bitirelim. Verilmeyen açının kaç derece olduğunu bulunuz dedi. O P T açısı yüz yirmi derece ise O P T yani şurası yüz yirmi dereceymiş. Buna göre diyor ki O P S açısı kaç derecedir? O P S yani sorduğu yer bize şurası. E düşünüyorum. Tamamı yüz yirmi. S P T açısı otuz beş ise geriye kalan O P S açısı değil midir? Evet, öyledir. O zaman ben yüz yirmiden şu otuz beşi çıkarırsam, yani tamamından şu otuz beşi çıkarırsam geriye O P S açısını bulabilirim. Ne yapacağız? yüz yirmiden otuz beşi çıkaracağız. Sıfırdan beş çıkmaz. on dedim, bir dedim. ondan beş çıktı beş. birden üç çıkmaz. on bir olsun. on birden üç çıktı sekiz. Demek ki bize verilen açı yani O P S açısı seksen beş derecedir. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizi tamamladık. Açılarla ilgili daha fazla etkinlik çözmek isterseniz hazırladığım etkinlikleri setenay öğretmen nokta com web site adresimden paylaşacağım. Ayrıca paylaştığım zaman duyurusunu Setenay Öğretmen Instagram hesabımdan yapacağım. Oralardan da takip ederseniz sevinirim. Ayrıca videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.